Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten rast gelsin. Evet, burada Talip abim. Şurada atıyor. Abi rastgele. Burada da teyze oğlum.
Saygılar, sevgiler.
Rast gelsin.
Eyvallah.
Şurada diplerimiz var. Diplerimiz hiç çalışmadı. Neyden kaynaklandığını bilmiyoruz ama çalışmadı. Biz de o sebeple at çek yapacağız inşallah. İstediğimiz gibi balıklar alırız. Alabalık aksiyonu seven bir balık. O sebeple alabalığa bol bol aksiyon vermemiz gerekiyor. Ki bizi tercih etsin. Tercih sebebi aksiyonumuz olsun teyzeoğlu. Dipler çalışmayınca asıldık kamışlara. Tabi aldık birkaç tane anaç da var içerisinde. Onları gün sonu yaparız inşallah. Canlı canlı da bir tane binsin istiyoruz yani.
Aa gör bak, eğer yakalamazsam bana ne diyorsanız deyin.
Sana yine Talip abi diyeceğiz abi.
Aa gör bak nasıl yakalayacağım.
Rüzgar muhalefeti çok fena. Üst sudan alt suya doğru inelim. Balığın ne yapacağı belli olmuyor. Hadi be, sanki ufak ufak tıklıyor dedim, vurdu. Aldım. Aldım. Oo. Aldım. Halil, kepçeyi getir sana zahmet. Of of of. Bu çok iyi. Abi sen istirahat edebilirsin. Abi iyi asılıyor bu da. Güzel. Gel bismillah gel. Bayağı iyi asılıyor lan oğlum, ne kafa atıyorsun, dur işte. Sakin. Daha göremedim, açıkta aldı bayağı. İyi, biraz bu tarafa geliyor. Halil kepçeyi hazırla Halil. Kepçeyi, aa eyvah. Nasıl basıyor ya. Güzel bir balık. Kepçeni hazırla Halil. Of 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 of. Çok iyi. <laughs> Arkadaş. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel dostum, gel gel gel. Gel, yorulmadın mı? Gel. Gir şu kafese. Al onu. Al içeri. Al içeri. Dördü var.
Maşallah.
Al içeri, dördü var onun.
Maşallah. Maşallah. Yapıştı.
Al içeri, onun dördü var. <laughs> Maşallah.
Oo, tam gözünden almış la.
Harbi mi ya? Biraz zorlasaymışım çıkarmış biliyor musun?
Hmm.
Bak.
Evet.
Allah'tan kalamam iyiydi. İyi ayarlamıştım. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Onu bir elime alayım ben. Onu ben bir kucaklayayım. Hakkını helal etsin. Gözünden almışız ama yapacak bir şey yok. Bir bakayım bir. Kaçı var? Üçü var mı?
O rahat var ya. Aynen.
Üç rahat var değil mi?
Var var. Temiz bir üç var.
Temiz bir, tertemiz bir üçü var.
Tertemiz.
Korkuyorum bunun. <laughs> Dışına çıkarmaya harbi güzel bir balık ya. Tok bir balık değil mi?
Baksana ya. Baksana.
Kaç karış bir ölsene mi?
Şöyle bir,
Evet, bir,
iki,
iki buçuk.
iki buçuğun üstü ama balık boyu kısa, tok.
Ya iki buçuk karış diyelim. Tok.
Aynen.
Bayağı tok bir balık.
Şurada böyle bir ne yemiş acaba ya?
Aynen. Orada bilemiyorum da.
Vallahi sağlam bir şeyler yemiş.
Hayırlı olsun. Biraz kenarda kalsın. Alalım içeri onu da. Şey diyor ya hani. Adlen Aşit, Adlen Aşit mi diyordu? Al içeri al al. Halil al içeri al al. Biz bir daha yakalarız. <laughs>
İşimiz bu he?
Bizim işimiz bu. Bu kaçıncı Halil?
Vallahi abi bir senin altı, altı ya da yedi.
Benim altıncı mı?
Aynen. Bir on, on iki, on üç.
Ha, altı ya da yedi. Hmm, zaten gün sonu yapacağız ya inşallah. Abi neydi ya, bir atasözü vardı hani azimle koşan dört nala çıkar. <laughs> Ama var ya biz de sekiz saattir azimliyoruz, farkındasınız değil mi? Tam sekiz saat etti. E artık sekiz saat azimleyen adamın da olsun yani. Yaradan nasip ediyor. Abi balık işi. İnsan doymuyor ki. Yine de abartmıyoruz tabii. Bunların emeğimizin karşılığı olduğunu düşünüyorum. Katliam da yapmadık yani.
on parça parça olmaz herhalde.
Ya on parça katliam mı?
Yapmasın o de olmasın diye.
Millet bir yakaladığı zaman tadını kaçırıyor. Çok yavaş sarıyoruz. Ve kaşığa aksiyon veriyoruz. Çok yavaş sarıyoruz. Kaşığa sağlam aksiyon veriyoruz. Burası derin. Derinde kaşık yüzeydeki gibi hareket almıyor. Aldım. Aldım.
Abi gel.
Aldım.
Şuraya bırakıyorum ha.
Bir dakika, biraz uzakta. Halil herhalde. Herhalde biraz uzakta. O gelesiye kadar çekebilirsin belki.
Daha iyi geçiyor.
Geliyor ama suyun üstüne çıkmazsa iyidir.
Biraz yor.
Yani getirmem gerekiyor. Boşluk verirsem. Ha getirdin tamam.
Tamam gel.
Uzakta zaten geliyor. Geldi geldi, yaklaştı. Çok büyük değil. Ama güzel balık. Kepçenin ucu suda olsun Halil. Oo güzel balıkmış be Halil.
Teyze oğlum, o tarafa mı geçeyim?
Hayır hayır sen orada dur, sen yerinde dur, ben içine alacağım. Dur biraz hırçınca. Al içine.
Evet.
Hola.
Hayır canım, güzel balık ya.
Var bir buçuğu var değil mi?
Var, evet evet.
Şu ardından aksiyon veriyorum. Aldım. Aldım. <laughs> Anlatır. Oo Talip abi güzel bu. Kalsın abi. Tam sana anlatırken aynen öyle yaparken al. Oo çıkma sakın çıkma. Çıkma lan. Çıkma lan. Çıktı be.
Ee, nereye indireceğiz?
Evet cümleten selamünaleyküm. Bunlar bizim gün sonumuz.
Nereye? Bu, bu poşetin üstüne mi bırakayım?
Hayır hayır fark etmez. Şöyle bırak ya. Önemli değil, bırak bırak. Hızlı bir şekilde yaparız biz. Yani şöyle. Şöyle. Böyle. Termostan çıkardığımız için. Teyzeoğlu daha çıkarıyor musun teyzeoğlu? <laughs> Kaç parçamız var?
Bereket geldi.
iki, dört, altı, sekiz, on. Toplamda on iki parça mı? Evet. Talip abi. Rastgele eline sağlık.
Talip abi
Eyvallah, sizin de elinize sağlık.
Teyzeoğlu eline sağlık.
rastgele inşallah. Eyvallah.
Rastgele.